Selam. Ne haber? Şimdi insanların karşısına videolarım çıktıkça ister istemez izleyici kitlem artıyor. Ve bazen çok fazla yorum geliyor. Ve bir tür yorum böyle çok fazlalaşmaya başladığı için ben bu konuda konuşmak istedim. Kendimi anlatmak istedim bu konuda. Bugün güzellik algısı hakkında konuşacağız. Yani her videomda en az bir iki tane bu yorumdan görüyorum. Sadece güzel olduğun için izleniyorsun. Böyle düşünüyor olabilirsiniz. Bununla bir sorunum yok ama bu yorum bana ilk defa geldiğinde şöyle bir şeydi. Videolarında asla hiçbir emek yok, hiçbir şey yok. Sadece kızsın ve izleniyorsun. Başka içerik üreticileri izlenmiyor. Hiçbir erkek izlenmiyor. Ve yorumlarda cevap verenler olduğunda hani kim mesela bir örnek ver dediğinde ya çok var ama şimdi ben nasıl bulayım falan filan. Ben o yorumda da kendimi açıklamaya çalışmıştım zaten. Anlayana açıklamaya çalıştım. Yani bir açıklama, bir argüman sundum size. Şöyle söyleyeyim. Bence burada önemli olan şey benim görüntüm olmamalı, anlattığım şeyler olmalı diye düşünüyorum. Şimdi konumuza dönelim. <laughs> Güzellik algısı. Güzelsin yorumlarınız gerçekten gururumu okşuyor <laughs> arkadaşlar. Ama güzellik algılarına çok fazla uyan bir insan değilim ben. Yan profilimi sanırım görmediniz. <laughs> Ve ben küçükken bunu çok fazla arkadaşım dile getirirdi. Yani çok fazla zorbalandım diyemem. Ufak çaplı zorbalıklara maruz kaldım ama. Ve çoğu kızda bu vardır zaten. Asla kendilerini güzel görmezler. Her ne kadar herkes çok güzelsin, çok güzelsin dese de kendileri buna inanmadıkları için insanlar yalan söylüyorlarmış. Onu teselli etmeye çalışıyorlarmış gibi hissederler. Ve ben de kendimi çok güzel hissetmediğim bir dönemdeyim şu an. Ama güzellik algıları çok dönemsel bir şey. Yani zamanla tam tersine dönen şeyler. Yani bir dönem hokkalı bir burun popülerken, güzellik algısıyken belki de birkaç yıl sonra kemerli burun güzellik algısı haline gelecek. Yorumlara çok doluyorum bazen bu arada ya. <laughs> Tabii ki fikirlerinizi yazabilirsiniz her türlü ama bir konuda ben düşüncelerimi belirttiğim zaman bana karşıtını dayatmanız gerekmiyor. Hepimiz aynı düşünmek zorunda değiliz. Ergenlik hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Galiba son videoda da söyledim. 18 yaşında olduğum için bu konularda konuşuyor olmamın saçma olduğunu düşünen insanlar var. Düşünebilirsiniz, saygı duyarım ama ya arkadaşlar bakın, ergenlik başlığı altında nitelendiriyorsunuz bunu. Tamam, ben hala bir ergenim. Ergenlik 21 yaşına kadar süren bir şey. Ama ergenliği aşırı kötü bir şeymiş gibi lanse ettiğinizi görüyorum her zaman. Ergenliğin farklı boyutları vardır arkadaşlar. Ben küçükken bazı arkadaşlarım annelerine bağırır çağırırlardı. Ama ben Bir sıkıntı olduğunda ya da sinirlendiğimde her zaman içime atardım ve kendi kendimi yerdim. Ama asla bir büyüğüme saygısızlık etmezdim. Ergenlik bu değil yani. Ergenlik her zaman asileşmek falan değil. Ergenlik her zaman depresif olmak da değil bu arada. Ben ergenliğimin doruklarındayken depresif bir insan değildim. Ergenliği tek bir kalıpta gördüğünüzü düşünüyorum ve her ergenin aynı şekilde olduğunu düşündüğünüzü düşünüyorum. Ergenlerin yaşadığı şeyleri ve ergenlerin hissettiği şeyleri de çok hafife aldığınızı düşünüyorum. Bir yoruma cevap olarak da yazmıştım. Tekrar burada da söylemek isterim. Ergenlik hayatımızın uzun bir dönemi ve çocukluktan çıktığımız o dönem. Dolayısıyla kendimizi tanımaya başladığımız, nelerden hoşlandığımızı, nelerden hoşlanmadığımızı, nelerin bizi üzdüğünü, her türlü şeyi anladığımız, kendimizi tanıdığımız bir dönem. O yüzden bu kadar küçümseyerek, bu kadar ergen diye bakmamalıyız bence. Kulağım içinde biri dedikodumu yapıyor şu anda. Ben yine de <laughs> bu videoların ihtiyacı olan insanların karşısına çıktığına inanmaya devam ediyorum. Her ne kadar boş yorumlar gelse de aslında o insanların da ihtiyacı var ama bunun farkında değiller <laughs> diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeceğim. Privimi bulup privime istek atıyorsunuz. Yani <laughs> açıklama kısmında Instagram'ım var. Gidip oradan istiyorsanız Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Ama Handanimo yazıp gidip privimi bulup privime istek atmayın lütfen. Privime kabul etmeyeceğim sizi. <laughs> Bu arada uzun bir yorum gelmişti bana. Ben de uzun bir cevap attım. Ama buradan da söylemek istiyorum eğer izliyorsan. İstediğin bölümü kazanmışsın. Bir şeyler de başarmışsın hayatında. Ama yine de mutsuzsun. Böyle gibi gibi giden bir yorum vardı. Önemli olan yerini söyledim şimdi size. Mesela hayatta bir şeyler başarıyorsunuz. Güzel sanatları kazandım. Okula başladım. 2 ay boyunca benim tek hedefim o sınavı kazanmaktı. Okulu kazandım. Sonra etrafı keşfettim. Sonra okuduğum bölümden mütevellit kendimi keşfetmeye başladım. Ve yine kendimi o mutsuzluk çukurunun içinde buldum. Okuduğum bölümden de kaynaklanan bir şey olduğunu düşünüyorum bunun. Şu açıdan. Biz bir oyunu okuduğumuzda karakterleri anlamaya çalışıyoruz. Bir sahne oynayacağımızda, bir karakter oynayacağımızda o karakteri anlamaya çalışıyoruz. O karakterin derdini anlamaya çalışıyoruz ve sonrasında da o karakterin derdini kendimize dert edinmeye çalışıyoruz. O karakter benim ve o karakterin derdi artık benim derdim. Ben bu yoldayken aslında birazcık da kendimi de anlamaya başladım. Kendimi dışarıdan bir gözle gözlemlemeyi, hislerimi yavaş yavaş kavramaya başladım. Kendime yardım etmek için bir çaba sarf ettiğimi gördüm. Bu beni bazı zamanlarda çok yıprattı. Ama bazı zamanlarda da beni yukarıya çeken nokta oldu. Yani bu videoları çekiyorum.
Genelde de negatif şeylerden bahsediyor olabilirim. Ama ben 24 saat boyunca mutsuz olan bir insan <laughs> değilim arkadaşlar. Arkadaşlarım bazen bu videoları nasıl çektiğime inanamıyorlar. Çünkü beni hiç böyle biriymişim gibi hayal edemiyorlar. Çünkü onların yanında böyle değilim. Ben insanların yanında mutsuz olmaktan nefret ediyorum. Neden nefret ediyorum? Çünkü o insanların benden uzaklaşacağını hissetmeye başlıyorum. Böyle benden bakacaklarmış gibi. Yine mutsuz falan olacaklarmış gibi ve insanlara da bunu yaşatmak istemiyorum. Çünkü etrafta enerjisi düşük bir insan gördüğünüz zaman ister istemez sizin de enerjinizin düştüğünü biliyorum. Bugünlük bu kadar. O zaman kendinize cici bakın. Görüşürüz. Görüşelim.